Ee, evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Netflix'in yeni çıkarttığı Squid Game oyununu oynayacağız. Ya Thanos'u almak istiyorum. Arkadaşlar aslında Thanos kötü biriydi ama son zamanlarda öldüğü için nedense ben artık birazcık sevmeye başladım ama burada Thanos çok iyi gözüküyor arkadaşlar. En sevdiğim frontman. Bunu almak istiyorum. Bir de on bir numaralı gardiyan. on bir numaralı gardiyanı nasıl oynayacağız acaba ya? Burada da yüz kırk dokuz var. Çocuğunu öldürmüş. Oğlunu öldürmüş. üç yüz otuz üç. Sonda hani şey vardı ya arkadaşlar. Hani borusu var. Ama ben üç yüz otuz üçü hiç sevmiyorum. Uf, altmış yedi de çok iyi. Bana göre en iyisi dört yüz elli altı. Ama bende şu anda bunlar var. Arkadaşlar bu arada yarın çok güzel bir şey oluyor. Ee, bakın Thanos ücretsiz veriliyor. Bakın arkadaşlar kostüm var, böyle görünüyor. Hapı da var bu arada. yedinci dayda yedi yüz elli veriyor. Bu da güçlendirme. Hem bir tane maç girelim ya.
Attention players.
Oyuncu aranıyor diyor. Allah. Ciddi misin?
The next game has been selected. Management extends a hearty wish for all players to break a leg.
Videoyu hızlı çekmem gerek çünkü şarjım az. Aslında Squid Game'de böyle yerler yok ama burada böyle şeyler var. Güzel olmuş.
Ben suya baktım. Lan bu elektrik mi? Arkadaşlar bu arada dün meteor yağmuru oldu, gördünüz mü? Ben gördüm ama videosunu çekemedim. Arkadaşlar İstanbul'da galiba e, meteor şey aya çarpmış. Yalan mı yapay zeka mı bilmiyorum bunu. Eğer İstanbul'da birisi varsa olduysa söylesin. Hayır bak. En baştan mı başlayacağım? Ha yok. Bende şöyle bir özellik var. Lan ne yapıyorsun? Maymun kafalı kendine attı. Ben de öyle. Hasbayaralem. Hasbayarara vakatata. Vakatata. Hadi. Ben kazıncı. Yes be, on altıncı benim. Hadi lan bebeler, elendiniz.
The next game awaits your enthusiastic participation.
Oh be, kazandım. Sonunda.
The next game has been selected.
Çok şükür.
Be advised, sticks and stones do in fact break bones.
Arkadaşlar bu arada çok şükür. Nerede bak unuttum. E, bayağı zor oyunlar. Bir şeyler araba çarpmadan geçelim. Oha tren geç.
Oha, Thanos var. Hayır. Ya bu da mı elektrikli su ya? Bıktım, normal bir su olsun. Ya bak. Hadi ya, bunda kazanma yok mu? Ya ben aptalım. Heh, geçtim. Hoşuma geldi. Hayır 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 hayır, hayır geçme. Geçsinler aslında, ben niye geçmiyorum? Hadi sekiz kişi kazanabilirmiş. Yes.
Player has been eliminated.
Nasıl arkadaşlar, ben geçtim. Oyun hile ya. Öbürleri bence hile.
The next game has been selected.
Baksana ne biçim ya.
We are pleased to report that all cleaned nightly.
Ne alaka? Son anda ben geçtim ama ben öldüm. Ana son oyun. Bunu izlemem gerek. Thanos da son oyunda arkadaşlar. dört yüz elli altı yokmuş ya. Lan Thanos boru nasıl kullanıyor? Thanos boruyu nasıl kullanıyor lan? Hayır. Thanos öldü. Ha, yeniden. Thanos hapını ye, öyle savaş. Thanos oradan boruyu sen al. Vur onlara bir tane. Son oyuna geldiler arkadaş. Uhu. Lan. Olta.
Hayır ya, Thanos öldü. Thanos finalde kalsaydı acaba ne olurdu ya? on bir seviye. Hadi güzel bir şey gelsin ya. Bu ne ya? Uy, sakın. Sakın diyeyim, sakın verme onu. Sakın diyeyim verme. kırk dört numaraya hayatta verme. Cadı ya. Bunu veriyor. Ben bunu oynar mıyım? Şeytan. En sevdiğim bu ya. Bu gelmesini istiyorum. Arkadaşlar bugünlük video bu kadar. Hoşça kalın. Bye bye.